Hocam nasılsınız? Öncelikle Can Bey'in programına geldiniz sanırım.
İyiyim canım, çok mersi. Siz nasılsınız? Aynen öyle.
Ee, nasıl bir gece bekliyorsunuz?
Ee, <laughs> şöyle bir kere ya muhabbetin çok iyi olduğunu biliyorum ama yani sahnede insanların önünde aynı muhabbeti yapmak biliyorsun farklıdır. Yani nasıl olacak bilmiyorum. En azından arkadaşımıza destek olmak için geldik diyelim.
Sonraki programlarda sizi de konuk olarak görebilir miyiz?
Ay bilmiyorum. Bakacağım sorduğun sorulara falan muhabbetine ona göre. Bir gör
Öncelikle
Zor sorular sorarsa gelmem diyorsun.
zor sorular.
Kadın seyirci olarak daha iyi gelir.
Yani ben ben normalde sorulara falan cevap vermekte çok fazla çekinmem de hani yanlış anlaşılırsa falan <laughs> söylemek istemediğim şeyleri söyletirse falan orada bir sıkıntı yaşayabiliriz.
siz neler yapıyorsunuz efendim dışında?
İyiyim canım, çok çok mersi. İş güç peşindeyiz. Bu böyle hem hastalıklarda hem yani daha doğrusu bu pandeminin işte yeni şeyi versiyonu diyelim. O biraz böyle hazırlıksız vurduğu için herkese hello Hamirhan. Ee, işler biraz ertelendi biliyorsunuzdur. Siz de görmüşsünüzdür. Bir de arkasından da zaten böyle bir beklenmeyen bir kar e, olayıyla her şey kapanınca bir haftalık bir koskocaman bir program daha ertelenince şimdi her şey sıkış pıkış. Aynı günde iki işle falan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Biraz magazin konuşalım. on dört Şubat yaklaşıyor.
Ah, <laughs> ben unutmuştum.
Var mı bir plan yapıldı mı?
<laughs> Evet, plan e, valla vardır herhalde.
Var mı? <laughs> Bir sürpriz bekliyor musunuz?
Benim bildiğim bir plan yok, yok sürpriz beklemem çünkü ben her e, gün olduğu gibi o günde çalışıyor olacağım. Yani herhalde inşallah bir sürpriz <laughs> hazırlamıyor çünkü kendisinden sürpriz olabilir.
İptal edebilirim diyorsunuz yani.
Yok yok iptal etmem de yani benim çalıştığımı bildiği için bir program yapmamıştır herhalde diye düşünüyorum.
Ha, belki sonrası.
Programın dışında bir hediye beklentiniz vesaire bir şey var.
Benim, yok benim hiç o zaten yani sen <laughs> sen biliyorsun kusura bakma. Benim hiç böyle şeylerle alakam yok yani. Bir öyle bir beklentim de yok açıkçası. Deliye her gün sevgililer günü diye <laughs> diye söyleyebilirim sana.
Ya beklentiden ziyade sizi en çok ne mutlu eder mesela o gün?
Ya o günle ilgili hiçbir şeyim yok inan yani normal anlamda böyle herkes yani insanların sevdiği insanlara saygılı sevgili davranması dışında benim hiçbir beklentim yok açıkçası.
O senin değil de özelliği.
Böyle tutmayalım daha fazla.
Öyle. Çok tatlısın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ ol bir tanem. Çok mersi. Kendine çok iyi bak. Bye bye. Kolay gelsin.
Değil mi?